Tarihimizin korkutucu yaratıkları. Dinazorlar. Dinazorlar dünya üzerinde 150 milyon yıl boyunca yaşamışlardır. Biz insanlar bu zamanın sadece %0,1'i kadar süredir hayattayız. Kuşların bilimsel sınıflandırma açısından bir dinozor çeşidi olarak kabul edildiğini düşünürsek aslında bu ürkütücü yaratıkların nesli tükenmemiştir. Bugün bilinen en küçük dinozor 10 santimetrelik uzunluğa ve bir köpek yavrusunun ağırlığına sahipti. Dinozorlar iki ayaklı hayvanlar olarak bilinse de bazı türleri dört ayaklıydı ve bunlardan bazıları da hem iki ayaklı hem de dört ayaklı gibi hareket edebiliyordu. Dinozor kelimesi Antik Yunan'dan gelmektedir ve anlamı korkunç kertenkeledir. Eğer tüm dünya tarihi 24 saatin içine sığdırılsaydı, yaşam saat 4'te başlar, bitkiler 22.24'te oluşur, dinozorların nesli 23.41'de tükenir ve insanlık tarihi 23.58'de başlardı. Bir ankette ABD vatandaşlarının %40'ının insanlar ve dinozorların aynı dönemde yaşadığını zannettiği ortaya çıkmıştır. Dinozorların büyük kayalar yuttuğu ve midelerine yerleşen bu kayaların besinlerin sindirimini kolaylaştırdığı biliniyor. Çin'in büyük bir bölümünde yerli halk, dinozor kemiklerini tıbbi amaçlarla kullanmaktadır. Bunun sebebi bu kemiklerin ejderhalara ait olduğuna inanmalarıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, ekranda çıkan linke tıklayarak abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.